Şimdiye kadar yaptığın en büyük gaf ne dersen Dokun Bana yarışmasını sunuyordum. Dokun Bana da benim hayatımda sunduğum ilk yarışma programıdır. Bundan yıllar önce, belki seyircilerimiz hatırlar, belki hatırlamaz ama hani bir araba vardı. Arabaya dokunuyorsun. Ondan sonra en son elini çeken kazanıyor ama bir hafta sonra çekiyor millet eline.
Çok garip yarışmaydı ya.
Hani saatte 5 dakika dinlenme süren var. Ne kadar durabilirsen 5 dakika içerisinde dönmek zorundasın. Noter var, ne bileyim hakem var. Doğa Bey vardı, sevgili Doğa'ya da buradan selamlar. Doğa hakem, Murat Saygı sağ olsun, çok da severim kendisini. Benim ilk genel müdürlerimden. Bir gün telefon açtı, Bağdat Caddesi'nde oturuyoruz. Acun dedi. Evet dedim. Efendim abi, evet demedim tabii. <laughs> Efendim Murat abicim dedim.
Buyur abi.
Evet, evet, <laughs> evet diye açarsan
Evet.
Buyur falan.
o zaman olmuyordu. Efendim Murat abicim dedim. Yarın dedi yarışmaya başlıyoruz. Dokun bana, sunucusu sensin dedi. Şeye git dedi, Kapitol'e git anlatacaklar dedi. Atladım gittim Kapitol'e, yarışmayı sunacağım. Fakat dünyanın en anormal yarışmalarından biriymiş benim sunacağım yarışma. Hani dediğim gibi böyle tutuyorlar. Üçüncü gün insanlar halüsinasyon görmeye başlıyordu ya. Yani arabanın içinde Barış Manço arayanlar, ne bileyim amcasını görüp bırakıp gidenler falan, inanılmaz bir yarışmaydı böyle ya. Tuttu tuttu böyle, böyle baktı. Geliyorum amca dedi, gitti mesela yarışmacı. Vallahi böyle.
Bir daha da dönmedi mi?
Gitti böyle diyorum ya. Elini çektiğin anda eğleniyorsun.
Bayağı dolmuş ev falan.
Ya korkunç bir yarışma diyorum. Elini koyuyorsun. Çektiğin anda eğleniyorsun. Avuç içi teması falan diye bir şey vardı. O kesildiği anda falan. O sırada hakem çaprazda duruyor falan. Abi bir yarışmacı hiç unutmuyorum. Çok tatlı bir amcaydı. Şimdi tutmuş böyle. Yapımcısı da Levent Altınay. Ona da buradan çok selamlar, sevgiler. Televizyonculuk hayatında onun da çok önemli yeri var. İlk sunuculuğumun patronudur o da çünkü. Şimdi tutuyorsun. Ondan sonra yaşlı bir amca. Biz dedik ilk gün gider herhalde. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün amca duruyor hala. Abi herkes elendi. Kısa boylu bir bayanla beraber baş başa kaldılar. İkisi beraber ama amca bitti artık. Beşinci gün böyle sallanıyor, böyle sallanıyor, gitti gidecek. En son döndü kıza böyle, yavrum dedi, böyle zor kelimeyi zor kuruyor zaten cümleleri. Yavrum dedi, çok yoruldun dedi, bırak istersen. Kız da o sırada böyle yeni başlamış gibi, o kadar dinamik. Sağ ol amca, teşekkürler dedi. Amca 2 dakika sonra gitti zaten. Ondan sonra amcayı hastaneye yolladık. Hani sonuçta fiziksel olarak da yoruldu. Hastanede ertesi gün telefon. Sizden bir hasta geldi buraya. Evet. Uyurken sabaha kadar eli duvardaydı. Bunun durumu ne? Yani yarışma böyle bir yarışma. Hiç unutmuyorum. Yani ben de şimdi sunucusuyum. Öykü'yle beraber sunuyoruz yarışmayı da. Ona da çok selamlar. Kendisini çok severim. Neyse yarışmada 5. gün gece vakti röportaja gittim. Herkes elenmiş, 2-3 yarışmacı kalmış. Biri de Azeri bir yarışmacı. Neyse yarışmayı ben de hani sunucuyum, böyle güzel sorular sorarak bir renk katmak istiyorum. İlk sunuculuğum ya. Süper renk kattım. 5 gün boyunca yarışmada devam eden yarışmacı benim röportajımı seyredin şimdi. Onur hazırlamıştır mutlaka.
Ben özellikle buradan Azerbaycan'a selamlar söylemek istiyorum.
Seyrediyorlar mı?
Evet.
Nerede baban? Baban.
Yani hangi kamera?
Bu.
Onları buradan selamlıyorum.
Ya çok kötü ya.
Evet, yani bu hakikaten
Bir de eldiven falan.
Acun'un muhabirlik zamanlarından güzel bir haberi, telefon bağlantısı var. Efsanedir bu. <laughs> Burada bir kez daha.
YouTube'da öncesini anlatayım da ondan sonra şey yapayım.
Bir kez. Tamam, tamam.
Yani bu tabii birkaç kere anlattım da sizle de paylaşayım bunu. Ben 1998 Dünya Kupası'nda Avrupa Şampiyonası'nda görevliydim. Show TV temsilen sen gideceksin Acun dediler. Teşekkür ederim dedim ben. 98 Dünya Kupası 40 gün sürüyor Dünya Kupası. O dönemde de Fransa'da işte.
Fransa.
Her gün işte Paris'teyim. Duruma göre işte Marsilya'ya gidiyorum. Nice'e gidiyorum. Fakat tabii 40 gün insan bir 20 gün sonra falan artık Fransa üzerine üzerine gelmeye başlar. Genelde siz de çok gittiniz seyahatlere, kamplara hocam çok gitmiştir.
Tabii canım, bilmem.
Şimdi 20-25 gün geçmiş. Ben acayip bunalmışım zaten. Ve hani o dönemde de maçların yayın hakkı TRT'de. Biz ancak telefon bağlantısıyla akşamları Show Spor'a bağlantı yapıyoruz. O zaman canlı bağlantı da yok yani görüntülü olarak. Sadece telefonla ben Öztürk Pekin'e bağlanıyorum. O zaman kız arkadaşım var Zeynep. Şimdi de sonra da eşim oldu zaten. Yaş günü. Arkadaşlar dediler ki Acun gelsene. Nasıl geleyim dedim. Zeynep'e doğum günü sürprizi yapacağız. Evet sürpriz sensin abi. Ya ben nasıl geleyim dedim.
Güzelmiş ama.
Ben Fransa'dayım dedim. Bizim Esat aldı telefonu. Oğlum dedi sen nasıl bir bağlantı yapıyorsun? Her gün bağlantı yapıyorum dedim. Nasıl yapıyorsun bağlantıyı dedi. Dedim cep telefonunu yapıyorum. Tamam gel buradan bağlan dedi. Yazıyor mu kardeşim dedi. Cep telefonu Acun şu anda Fransa'da diye. Arasınlar dedi günübirlik gel. Sen İstanbul'dan bağlanırsın dedi. Benim de gözüm dönmüş demek ki hani çok da seviyorum Zeynep'i. Atlayayım bir sürpriz yapayım dedim. Atladım uçağa günübirlik geldim. Bendeki şansa bakar mısın abi? Kritik maç Brezilya çeyrek finalde o gün. Maç olaylı geçiyor falan böyle acayip bir futbol oynanıyor. Beni aradılar bağlantıdan bir saat önce. Acun sana bağlanacağız diye. Ben evdekileri susturdum şimdi. Evde partideyim. <laughs> Tamam abi hazırım dedim. Hemen dediler Şanzelize'ye in. Evet. Brezilyalı taraftarlar bul. Bize onların arasından yayın yap. Tabii abi saygılar dedim ben şimdi kapadım. Abi nasıl ineyim? Kadıköy Moda'dayım. Yani ne Şanzelize'si? Nereden bulacağım Brezilyalı taraftar? Bizim çocuklar aynen böyle sen merak etme. Biz Brezil Brezil diye bağırırız dediler. Dedim ki o zaman yani bir de çok iddialı bir muhabir de değilim yani. Ekibin önemli bir muhabiriyim ama hani kalkıp da çok büyük bir forsum da yok. Çocuklar dedim bakın kovarlar beni. Yanarım dedim. Sakın dedim çaktırmayın. Abi sen güven, bir rahat ol. Sen bağlantıya başla, hareketi yap biz başlayalım. Tamam dedim. Bağlantı başladı. Karşımda da hayır
Bir dakika, şimdi başlayalım o zaman.
Dur dur.
Ha.
anlattıktan sonra çok daha güzel olacak. Karşımda da Türkiye'nin en ciddi spikeri var Öztürk Pekin. Öztürk abi sağ olsun bağlantı başladı. Ben bu hareketi yaptım. Hesapta şey başlayacak tezahürat. Bizimkilerin yaptığı tezahüratı aynen söylüyorum. Lay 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 lay. Allah'ım yarabbim. Gülden Karaböceğin Sürünüyorum şarkısını.
Brezilya'da moda olmuş.
Sonuna Brezilya bağlıyorlar. Şimdi beynimden vurulmuşa döndüm. Bir yandan şimdi elimle böyle yapıyorum. Bir yandan da ya o konsantrasyon düşün. Mantıklı bir şekilde konuşarak elimle de beni bitirdiniz yapıyorum böyle. Bizimkiler bu hareketten ne anlıyor abi?
Yani <laughs>
Sesimiz az çıkıyor. Acun'a yardımcı olamadık. Şu evi inletelim de çocuk yüz akıyla yaşasın. Abi ev inlemeye başladı. Lay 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 diye. Baktım bitiyor, kariyerim bitiyor. Koridora daldım, kaçmaya başladım abi. Peşimden 10 kişi bağırıyor lay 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 diye. En son iki cümle banyoya attım kendimi. Kapıyı kapadım, diz çöktüm. İki cümle söyledim ama hayatımdan 10 sene gitti. Şimdi yani istersen o talihsiz bağlantıyı seyredelim.
ama bu bağlantının kariyere aslında katkısı olacağını hiç düşünemezdim.
Yani düşünemedim, evet. Şu anda çok katkısı oldu.
<laughs> İzleyelim.
Kupa 98'de günün gelişen olaylarından derlediğimiz haber turunu sunduk. Ya son dakika haberleri. Evet, son dakika haberleri içinde sizlerin gözü kulağı olarak Fransa'da bulunan arkadaşımız Acun Ilıcalı şimdi telefonun diğer ucunda. Acun, şu anda Türkiye'de en çok konuşulan, Türkiye'de en çok üstünde durulan konu şu anda Brezilya'nın çeyrek finale yükselmiş olması. Şu anda Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor?
Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı.
Evet.
Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Şanzelize'de Brezilya sesleri var.
Samba yapıyorlar herhalde.
Duyamadım Öztürk abi.
Samba yapıyorlar herhalde diyorum.
Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar. Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumdalar fakat oldukça taşkınlar bu akşam. Ve bizi de gerçekten zor duruma düşürüyorlar.
Öztürk abi duyamıyor. Yalnız Öztürk abi ama
Öztürk abi dinliyor yalnız, konsantre olmuş. Samba dinliyor. <laughs> Neşe Karaböcek'ten.
Acun yeniden firar edecek mi? Herkes onu merak ediyor. <laughs> Dünya, seni öyle tanıdılar.
Yok.
O plajlar, dünya, farklılıklar, oradaki hikayelerin belki de öyle bir boşluk oldu. İnsanlar o alıştığı şeyi yeniden tatmak istiyor.
Ya tabii ki etmeyeceğim.
Yeniden firar edecek mi?
Yani Acun Firar'da bugün emin olun hani şu anda yaptığım bütün programlardan daha zordu yapması. Çünkü yani 105 ülke gezdik ve yani şöyle anlatayım size.
Binlerce kilometre.
Sabah bir yerde, akşam bir yerde uyumadan etmeden çekim yaparak her hafta bir program yetiştirdik. Yani Acun Firar'da çekmenin size zor olan kısmının boyutunu anlatamam size. Gidiyorsunuz bir yere, orada 2 gün kalıyorsunuz. 2 gün içinde non-stop çekimler yapıp oradan 1,5 saatlik program yapmanız lazım. Bu hakikaten çok çok zor ve o dönemde nasıl yaptık diyorsanız deli cesareti. Bu kadar gezip gezip program her hafta yetiştirebilmek. Ama o bir dönemdi bizim için. Ondan sonra işte dediğim gibi daha büyük prodüksiyonlara doğru yola çıktık. O biraz başa dönmek gibi olur.
Ama keyif alıyordunuz herhalde.
Ama ya biz muazzam keyif aldık ya.
Keyifli olmazsa bu.
Yani Acun Firar'da döneminde anlatamayacağımız Derecede eğleniyorduk. 4-5 kişi geziyorduk. Yani bir tane anımı anlatayım o dönemlerden. Çok anlattığım bir anı değil bu. Acun Firarda döneminde biz tabii böyle planlı programlı yaşamadığımız için atlıyoruz, bir şehre gidiyoruz. O şehirde program çekeceğiz. Bir gün gittik İspanya'da bir şehre. Hatırlamıyorum, Sevilla mı neydi? Ya, yok şeydi.
Barcelona, Madrid.
Yok, Osasuna'ydı. Pamplona diye bir şeydi. Pamplona'ya gittik. Gittiğimiz şehirde festival var. Festival olduğu için de otellerde yer yok. Ve biz de şimdi arabayla gidiyoruz abi. Duruyorum ben. Esat var işte yanımda. Feridun var. Esat gidiyor. Otelde yer var mı diye soruyor. Geliyor. Acun yer yokmuş diyor. Biz yeni otele gidiyoruz. 1-2 saat gece 2:30 oldu. Biz 30 otel gezdik. Bir tanesinde yer yok. Kalacak yer yok. Sokakta kaldık. Ümitsiz bir şekilde yeni bir otele durdum ben. Esat indi. Koştu geldi. Dedi ki tamam bavulları alın yerleşiyoruz dedi. Dedim yer var mıymış dedim. Yok be abi dedi. Adam adın Alfonso mu dedi dedi. Ben de evet dedim dedi. Dedim ki ya manyak mısın Esat dedim. Alfonso gelirse ne olacak dedim. Saati gösterdi bana. Bu saatte dedi Alfonso mu gelir oğlum dedi. Saat hakikaten gece 2:30. Tamam ben de bitmişim artık. Bir arabayı ben kullanıyorum, gece saat 2:30 olmuş. Girdik odaya. Güzelce yerleştik. Alfonso da tabii eşiyle falan gelecek herhalde. Tek bir yatak ayarlamış. Biz 3 kişiyiz. Neyse. Hava da acayip sıcak. Biz soyunduk dökündük. Feridun dedi ki ben yerde yatarım abi dedi. Tamam dedim. Feridun yere yattı. Bir tane yorgan altına koyup. Biz de Esat'la tek yatakta yatıyoruz. Ama tabii üstümüz çıplak. Çarşafı çektik. Acayip bir sıcak hava. Yattık.
<laughs> Alfonso mu bastı?
Bir yarım saat geçti. Kapı açıldı. Alfonso girdi içeri. Adam ışığı yaktı. Odadaki sahneyi söylüyorum. İki tane adam. Üstümüz çıplak. Altımızda da ne oldu belli değil zaten. Çarşaf var. Bize baktı böyle. Adamın yani yüzündeki şoku size anlatamam. Yani böyle bir yatak sahnesi. O sırada Esat fırladı yataktan. Yanlış anlamayın, yanlış anlamayın. Biz arkadaşız, arkadaşız. Yani o dönemlerim hakikaten Acun Firarda dönemi 5 kişiyiz. Hani bu üniversite ruhu dediğimiz olay var ya, dünya umurunuzda değildir sizin işte. İnsan daha büyük riskler de alıyor. Biz de o dönem öyleydik Acun Firar'da da.
İnsan kendi kapasitesine göre koşar. Ve onun bir limiti vardır, o limitte koşarsınız. Şimdi Survivor parkurunda iki yarışmacı yarışırken kendi kapasitenin üzerinde koşuyorsun. Sebebi şu, sol tarafta biri var. Ben bir kere hayatımda hırsız kovaladım. 1,5 gün kendime gelemedim. Fransa'da Dünya Kupası. Bir tanesi elime bir koydu, telefonu aldı, kaçmaya başladı. Adamın biri. Ben de can havliyle elim acıdı, telefonla gidiyor. Ben de koşup peşinden koşmaya başladım. Beraber koşuyoruz. Nasıl bir adrenalindeysem adamı bırakmadım. Adam baksan Tanzanya'dan koşucu zannedersin yani. Öyle bir tip. Sonra neyse ara sokaklara girdik. Ondan sonra ıssızlaştı. Bu koşuyor, ben de koşuyorum. Arayı açtırmadım. Nasıl bir ruh halindeysem çarpı 1,5 belki 2 gidebiliyorum.
Adrenalin.
Kondisyon olarak, aynı anda depar olarak. En son ıssız sokakta adam bıçağını çekti.
Allah korusun.
Ya sen adamı mecbur bırakmışsın.
Allah korusun.
Estağfurullah.
Tamam mı?
Adamı mecbur bırakmışsın.
Ondan sonra
<laughs> Bu ne demiştir ya bu?
Hayır. Hayır, kime
Hey
Hani
çattın?
Allah.
Paris'te ara sokaktayız.
Şartlar bozuldu.
Paris'te ara sokaktayız. Elinde bıçak bakışıyoruz adamla böyle. Ondan sonra yok ben şöyle dedim yani.
tam tersi mi döndü bu sefer iş? O seni kovalamaya.
Pilini verecektim deseydiniz.
Yok al kardeşim dedim. <laughs> Bir telefon lafı olmaz dedim. Yani, tabii.
Allah.
Yani ama ondan sonra bir kendi, yani şöyle anlatayım sana. Kendime gelemedim. O adrenalinin insan üzerindeki etkisiyle yaptığı fiziksel hareketler kendi vücudunun üzerine çıkmasını sağlıyor. O yüzden gerçekten çok zor o parkurlar.